Ediyorum. Bir de Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Serhat Erkmen karşımızda olacak. Hazır mı arkadaşlar? Evet, Serhat Erkmen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle Ümit Yardım'dan başlamak istiyorum. Ümit Bey, elbette bu New York Times'ın yazısını değerlendirmek istiyorum. Çünkü kafamdaki en önemli sorulardan biri bu benim. Ama öncesinde düne gidelim istiyorum. Dün İstanbul'da bir zirve yapıldı. Zirve arabuluculuk olarak da değerlendirildi. Asla arabuluculuk değil diye yorumlayanlar da oldu. Hatta bu sabah ben bir toplantıdaydım ve çok değerli bir büyükelçimiz, emekli büyükelçimiz şöyle bir söz etti. İstanbul diplomasinin merkezi oldu diyorlar. Bundan önce de Belarus'taydı toplantı. O zaman Belarus muydu diplomasinin merkezi? Aslında çok doğru bir soruydu bence. Biz bu soruyu bugüne kadar niye sormadık bilmiyorum. İstanbul'da ortaya çıkan bu fotoğrafı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Fotoğraftaki Abramovich detayını nasıl değerlendiriyorsunuz? Elbette garantörlük meselesine geleceğim ama birazdan. Önce o fotoğrafı bir okuyalım birlikte. Buyurun.
Tabii İpek Hanım, bu arada bir gazeteye, Amerikan gazetelerinden birine bir atıfta bulundunuz giriş cümlelerinizde ama ben onu yakalayamadım. İsterseniz bir iki cümle eğer konuşacaksak özetlerseniz ses karışıklığı olur.
Sırası geldiğinde tekrarlarım. Sırası geldiğinde tekrarlarım.
Peki.
Biz dünkü toplantıdan başlayalım lütfen.
Tamam. İpek Hanım, ben bu tür konularda özellikle küresel çapta bir önemi olan bir sorunla ilgili olarak Rusya-Ukrayna savaşından bahsediyoruz ki artık küresel çapta bir mahiyet kazandı. Bu tür konularda böyle çok fazla spekülatif, popülizm, yani böyle basının ve bazı çevrelerin hoşuna gidecek yorumlarda bulunmayı gerçekten doğru bulmuyorum. Özellikle bu tür hassas süreçlerin önümüzdeki dönemde de aynı şekilde sağlıklı şekilde yürüyebilmesi için hani buna dikkat edilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Elbette.
Bunu vurgularken de neyi kastettiğimi de açıkça söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi İstanbul zirvesi, daha doğrusu ben orada onu tabii bir zirve olarak da nitelemiyorum bu arada. İstanbul buluşması diyelim ya da bir hafta önce yapılan Antalya toplantısı ya da Belarus'ta yapılan 3 tur ya da işte çok sayıda Avrupalı bakan, başbakan gidiyorlar, Kiev'de görüşüyorlar. Sayın Çavuşoğlu Lviv'de görüşürken geçen hafta 3 tane başbakan da Kiev'deydi. Yani her şeyi doğru kontek, yani doğru bir çerçeveye oturtmak lazım ki söylediğim gibi bu süreçlerin başarısı bununla bağlıdır. Bu çerçevede biz tabii ki böyle Türkiye'nin bu tür hassas arabuluculuk arayışlarında özel bir konumu olmasında yarar görürüz. Bir ülkenin küresel anlamdaki konumu sadece böyle kaç bin dolarlık kişi başına milli gelir ya da kaç araba, onlarla ilgili değil. Bu tür süreçlerde nasıl konumlandırdığı da bir ülkenin dış politika anlamında prestij ve önem atfedilen bir husustur. Tıpkı İskandinav ülkelerinin bu süreçlerde çok önemli ülkeler olması gibi. Şimdi dolayısıyla buradan hareket edersek hani bu tür girişimlerin yararlı olduğunu söyledik. Ama bu öyle kompleks bir sorun ki inanıyorum ki siz de ya da başka bu konuyla ilgili olan insanlar da bu konuda ki görüşmelerde, böyle mülakatlarda bütün yönleriyle bunu dile getirdiler. Artık bu sorun Avrupa güvenlik mimarisinden 1975 Helsinki sürecinden bugüne kadar gelen gelişmeleri de içeren AGİT boyutu olan, Avrupa Birliği boyutu olan, dolayısıyla Avrupa'nın en batısından Japonya'yı, Çin'i, Washington'u içine alacak şekilde gelişen ve büyüyen bir kar topuna giderek dönüşen, hatta bazı yönler bir avalanş haline dönüşen bir mesele. Şimdi bu kadar boyutu olan bir sorunu sadece böyle bir diplomasi forumunda ya da dün yapılan İstanbul toplantısında ya da bir Macron'un Putin'le görüşmesinde, yani bu tür şeylerle bitti, oldu, bitti gibi şeyleri ben çok biraz popülist görüyorum. Ama işin gerçeği benim analizime göre şudur. Bu sorun eninde sonunda masaya gelecektir. Bütün savaşlar gibi masada günün birinde oturulduğunu göreceğiz. Ama o masanın mahiyeti şu şekilde olacak. Yani benim kavrayışım, bakış açıma göre. Öncelikle bunu ben başka şekiller yerlerde de söyleyeyim. Putin ve Zelenski'nin çok üst düzey bir görüşme yapmaları lazım. Yani bir aşamada ama şu anda değil de bir aşamada. O arada da üçüncü bir liderin bu görüşmenin zeminini hazırlayacağını düşünüyorum. Ondan sonra artık gerçek anlamda bir buluşma süreci, çözümün çok farklı faktörleri üzerinde odaklanma süreci başlayacaktır. Dolayısıyla o çözüme noktaya kadar henüz gidilmesi gereken bir süreç var. Daha doğrusu birkaç süreç var. Onlar çok başlıklar halinde söylüyorum. Birincisi sahadaki gerçekler. Yani burada Ukrayna'nın gösterdiği direncini çok daha fazla perçinlemesi ve Rus güçlerinin artık biraz ders alır hale gelmesi. Bu çok önemli bir süreçtir. İkincisi bu yaptırımların çok daha sistematik, uzun vadeli şekilde sürmeye devam etmesi. Bu birkaç süreç bir noktada çatıştığı, buluştuğu bir noktaya gelinecektir ki ona X tarihi diyelim. O X tarihinde artık bu liderler zirvesi kaçınılmaz hale gelecektir ve gerçek böyle zirve olarak tanımladığımız husus artık o noktadan sonra başlayacaktır ve bütün böyle çok farklı zirveler bunu izleyecektir. Yüzlerce böyle uzman toplantıları olacaktır. Kağıtlar gelip gidecektir. Konu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşınacaktır. İşte dolayısıyla böyle Belarus'ta yapılan 3 tur, biliyorsunuz geçtiğimde 3 tur yapıldı. Ya da çok farklı liderlerin böyle Zelenski ile Putin'le görüşmeleri ya da Bennett'in devreye girmesi ya da Merkel'in devreye girmesi gibi bizim Türkiye'de yapılan bu çalışmayı da ben o asıl X tarihine kadar olan süreç içine katkı verebilecek olan değerli adımlar olarak görüyorum. Masa çalışmaları olarak ve bunun biz çok daha farklı örneklerini ileride de göreceğiz. Bir kısmı Türkiye'de olabilecek, bir kısmı başka yerlerde olacak. Çok farklı arabuluculuk girişimleri de var biliyorsunuz. Merkel devrede, bilmem Birleşmiş Milletler bu konuyu çok yakın. Dolayısıyla bizim hem Antalya hem İstanbul buluşmasını hani bu çerçeve içinde önemli ama tek başına bu sorunu çözmeye yetmeyecek, yani yetmesi de yani çok gerçekçi olmayan bir değerli bir katkı olarak görmemizde ben yarar görüyorum.
Hı hı. İstanbul.
Benim bakışım bu şekilde.
Evet. Peki, şimdi çok kısa bir zaman önce gelen habere göre Ukrayna ve Rusya tarafından İstanbul'daki müzakere görüşmesinin ardından yapıcı açıklamalar geliyor. Ukraynalı müzakereci Rus askerlerinin çekilmesi durumunda referandumu işaret ediyor. Rusya'nın askerlerini 23 Şubat'taki pozisyonuna çekmesi halinde Rusya ile barış anlaşmasını ulusal referanduma götüreceğiz diyor.
Evet.
Şimdi çeşitli açıklamalar var elbette. Az önce dediniz ki günün birinde masaya gelecek bu iş dediniz.
Evet.
Şimdi günün birinde biraz daha onu açalım.
Tabii.
Günün biri sizin için uzak bir tarih mi, yakın bir tarih mi? Bir kere onu bir sorayım ben.
Tabii. Şimdi evet İpek Hanım, bu tamamen sahadaki ve biraz önce söylediğim birkaç faktörün bir kesişme noktasına bağlı olarak gelecek.
Şu
Evet.
anki haliyle diyorum. Yani şu anda görünen tabloya göre uzun mu sürer, kısa mı?
Evet, şu an evet. Evet. Ben bunun şu anda bunu görmek mümkün değil. Bu orta vadede de daha uzun vadede de sürebilir. Söylediğim gibi bu çok uzun, yani içinde çok farklı farklı faktörü barındıran bir gelişim süreci olacağı için bir zaman tespiti burada yapmak gerçekten çok yanıltıcı olabilir. Ama Rusya'dan ya da Ukrayna'dan gelen mesajlar tabii ki önemli. Bu sürece destek vermek bakımından da önemli. Ancak bu sorunun tek muhatapları sadece Ukrayna ya da Rusya ya da Putin veya Zelenski değil.
Rusya değil.
Bu küresel bir mahiyet taşıdığı için bu süreçte Avrupa Birliği'ni de göz ardı etmemek lazım.
Washington'u, NATO'yu da göz ardı etmemek lazım. Dolayısıyla o sürece kadar belirli bir zamanın geçmesi kanaati bende var. Ama bir diplomasinin de ve bu sorunun taşıdığı hassasiyet bakımından da belirli bir ihtiyat payını da her zaman korumakta, dikkate almakta fayda var. Çünkü ne kötümser olmak ne de çok fazla aşırı iyimser olmak da bu sürece zarar verir kanaatindeyim.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi sahadaki duruma bakmak deyince benim aklıma hemen bir gazeteci olarak hep Serhat Erkmen'i aramak gelir Ümit Bey. O yüzden o sahada çalışan bir akademisyendir ve sahayı iyi bilir. Serhat Erkmen, sahayı sormadan önce saha size ne diyor? Bir onu sormadan önce şunu merak ediyorum. Biz aslında çok uzun zamandır bana konuk olan en azından birçok uzman isim şunu söyledi. Bu 10 yıl, 15 yıl sürecek bir süreç. Hele ki yabancı askerler söz konusu olduğu zaman, yabancı askerler bölgeye girmeye başladığı andan itibaren işte Afganistan örneği verildi, Suriye örneği verildi. Onlar girdikten sonra bu iş kolay bitmez denildi. Yabancı askerler meselesine geleceğim. Ama önce şunu sormak istiyorum. Şu tespite katılır mısınız? Ukrayna Batı'nın Suriye'si olur mu diye bir soru var. Doğru ve haklı bir soru mudur? Cevabı nedir sizin için?